Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Kayserispor Alanyaspor mücadelesi. E, puan durumuna baktığımızda Kayserispor on beş maçta on üç puan toplayarak on yedinci sırada. Alanyaspor ise aynı sayıda maçta on yedi puanla onuncu sırada yer alıyor. Kayserispor iç saha performansı kötü diyebiliriz. Oynadığı yedi maçta bir galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve dört maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan sadece beş. Alanyaspor deplasmanda ortalamanın altında bir görüntü çiziyor. Oynadığı sekiz maçta sadece bir galibiyet alabildi, beş kez berabere kaldı ve iki kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan sadece sekiz. İki takım arasında oynanan son on maçta Alanyaspor üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Alanyaspor altı kez kazandı, Kayserispor üç kez galibiyet aldı ve bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Dikkat çekici durum ise maçların berabere bitmemesi. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Bu sebeple maçın kapatılması gerekmektedir. Kapatmak istemeyenler tahminlerde bir ve iki çifte şans seçeneği öne çıkabilir.